Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu videoda bir tane tripod incelemesi yapacağız. Tripodlu selfie çubuğu, yani özçekim çubuğu. İşten çıktım. Eve gelmeden önce bir marketlere uğrayayım dedim. Bu hırdavat reyonları oluyor ya, kampanya ürünleri falan. Orada ilgimizi çeken bazı şeyler oluyor. Ya da çalışmalarımızda, projelerimizde kullanacağımız malzemeler oluyor. Özellikle biliyorsunuz 3 harfli marketlerde. Ondan sonra bugün öyle bir gireyim dedim. Ne var ne yok diye. Yarım gün çalıştığımız için vaktim vardı. Girdim. Çok bir şey kalmamıştı. Çok da işime yarayan bir şey yoktu. Bazen plastik ürünler falan alıyorum. Malzemeleri işte içine koymak için falan. Güzel oluyor, iyi oluyor. Bu sefer de böyle bir ürün denk geldi. Bir tane selfie çubuğu. Geçen çocuklar bende olan normal olanını kırmışlardı. Ondan sonra hani çok da kullandığım bir şey değildi zaten açıkçası da. Bayağı bir uzun da sene olmuştu alalı onu. Benim esasen şeye ihtiyacım vardı. Şu an bu çekimi yaptığım telefonu koyduğum, telefonla yapıyorum çekimleri de. Telefonu koyduğum tripod biraz büyük. Çok taşınabilir değil yani, böyle ele cebe sığacak bir şekilde değil. Ve en kısa mesafede bile cihaz çok yukarıda olabiliyor, kamera. Ondan sonra küçük masaüstü bir şu boylarda şey, böyle lastik, esnek metalli şeyler var ya, tripodlar. Onlara niyetlendiydim. Öyle bir şey bekliyordum, almayı planlıyordum. Ondan sonra bunu gördüm. Hem selfie çubuğu özelliği var. Üstünde yazan bu beni etkiledi. Bir işte kablosuz kumandası var. Normalde selfie çubuklarında biliyorsunuz çubuğun üstünde bir tane düğme var ve kablolu. Telefona da takman gerekiyor. Bunda Bluetooth'la bir şey var. Bir aparatı var. Bluetooth'la hiç kablo mablo olmadan, telefona takmadan şey yapabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz, bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Markette de sağ olsun açtılar. Deneme şansım oldu. Hani ayakları şu üçü ayaklar çok sağlam gibi gelmedi ama hani kırıldığı zaman da yerine başka bir şey takabilirim yani. Ondan sonra Bluetooth modülüyle başka bir şey yapılabilir yine. Hani Bluetooth modülü çubukla bağlantılı bir şey değil. Ondan sonra ürünü beğendim, aldım. Dedim belki başkalarının da işine yarar. Ufak çaplı video çeken arkadaşlarımın olduğunu biliyorum. Onlar için ekonomik bir hem selfie çubuğu hem de tripod olmuş olur. Çünkü şu an en ucuz tripod 70-80 lira. Yani hiç gerek yok. Ben bunu 19.90'a aldım. Yani 20 lira. Şimdi ürünü inceleyelim. Fazla uzatmayayım. Alma amacını anlattıktan sonra. İşte dediğim gibi 3 harfli marketlerden aldım.
Kablosuz kumandalı selfie çubuğu diyor. Burada da bir bağlantı resmi falan var. İşte hareket ettiğini gösteriyor. Bu tarafta işimize yarayacak bir şey yok. Ondan sonra bu tarafta kullanılabilir özellikleri var. Bluetooth 4.0 falan diyor. Uzaktan kumanda mesafesi 10 metre diyor. Silikon başlıklar diyor. Telefonun sıkıştırıldığı yerden bahsediyor. Ondan sonra 8.6 santime kadar olan bütün telefonlara uyumludur diyor. Ben orada deneme şansım şeydendi. Yani isteğim şansım değil de benim telefon biraz daha geniş böyle. Hani sığacak mı sığmayacak mı onu test etmek için yapmıştım. 8.6 santime kadar ekranları tutabiliyor arkadaşlar. Yine Çin'de üretilmiş bir ürün. Tripod özelliği, uzaktan kumandası, 360 derece kafasının dönmesi onları söylüyor. Hadi bismillah deyip şey yapalım, kutumuzu açalım. İçinde bir tane kullanma kılavuzu var. Anlatıyor, tarif ediyor. Ondan sonra burada bantlı taraf, şu taraftan açayım. Bir tane yanınızda taşıyabilmeniz için bakın ipi var. LG fotoğraf makinelerinde de falan da veriyorlar ya, o var. Ondan sonra şöyle bir tane kullanma kılavuzu var. Ben buna bakarak yaptım açıkçası. Hani direkt anlaşılmayacak yerler var. Kutuda başka bir şey yok. Ondan sonra şunu şöyle kenara koyalım. Arkadaşlar bu kumandası. Kumanda 5 saniye basılı tuttuğunuz zaman bakın mavi ışık. Markette denemiştim ya bağlanıyor mu diye. Hala çıkmamışım Bluetooth'tan. Düğmeyi basınca yayını kesti, fotoğraf çekti. Şu düğmeyi basarak fotoğraf çekebiliyorsunuz arkadaşlar. 5 saniye basılı tuttuğunuzda cihaza bağlanıyor. Ondan sonra yine 5 saniye bastığınızda 3 kere ışığı yanıp tekrar kapanabiliyor. Ondan sonra küçücük bir alet, hani şey gibi sanki kablosuz mouse'lar var ya, onun Bluetooth modülü gibi bir şey. Ondan sonra şurada bir tırnak var. Açılıyor mu? İçi açılıyorsa göstereyim. Pili CR 2032 2032 yani lityum batarya 3 voltluk bir batarya ile çalışıyor. Pili ne kadar gider bilmiyoruz. Tabii kullanıma bağlıdır. Bluetooth modülü olduğu için kablosuz alıcı vericiler biliyorsunuz tüketimi fazladır. Biraz fazla yani erken bitebilir kullanıma bağlı olarak. Hani ben bu modülü çok kullanacağımı şimdilik düşünmüyorum. Ben tripod ayağı için aldım ama yine de çok küçük, kibar bir şey. Çok tatlı, şöyle çık çık diye açık kapa yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi 5 saniye basılı tutuyorsunuz, açılıyor. Şöyle bir mavi an görüyorsunuz. Bağlanacak cihaz arıyor. Bu şekilde açıyorsunuz. Ekranda gözüküyor. Cihaza bağlandı diye. Biraz sonra onu da bağlandığı zaman ekranını da çekerim. Ondan sonra arkadaşlar cihaz şu şekilde katlı. Şurada şu kabloyu takma yeriniz var. Ondan sonra buraya takıyorsunuz. Şimdi bunu kafa şu şekilde oynuyor. Şöyle.
Ondan sonra şuradaki aralık 8.6 santim diyordu. Ben çok zorlamayayım şöyle. Ondan sonra şuralar silikon başlık yazıyordu ya şurada silikon tutucular diye. Şuralar yumuşak plastik. İşte kafa bu şekilde hareket ediyor. Şu şekilde çubuğu açabiliyorsunuz. Normal piyasadaki selfie çubukları gibi. Şimdi bu şekilde açtık. Ondan sonra şurada şu kumandayı koyma yeriniz var arkadaşlar. İsterseniz mesela el hizasında basmak için. Öteki klasik olanlarda vardı ya. Burada oluyordu tam buton. Ondan sonra şu şekilde bakın koyup buradan basabilirsiniz de. Ya da onun dışında işte burada taşıma kılıfı olarak kullanabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Bu kumandayı aldık. Şunu ileri itiyoruz arkadaşlar. Şöyle ittik. Kanatlar açıldı. Bunlar da açılınca şey geldi aklıma. Geçen uzaya araç gönderildi yine SpaceX'in şeyi taşıyıcı modülü ne yapmıştı? Tekrar otonom deniz aracına inmişti ya. Bu şekilde 3 ayak açıyordu. Bu şekilde ne yapmıştı? Sağ salim inişini tamamlamıştı. O geldi aklıma. Şimdi bunu açtıktan sonra bunu böyle kalması için şu dibi arkadaşlar şöyle çevirmeniz gerekiyor. Şu şekilde çevirip bakın şöyle kilitleyebiliyorsunuz. Kilitleniyor. Artık geri gitmiyor. Şu şekilde sabitleyebiliyorsunuz. Çok zayıf duruyor. Ne kadar dayanıp dayanmayacağı tartışılır. Ama dediğim gibi yani 20 lira çok bir para değil. Ben denemek istiyordum. Ondan sonra aldım. Markette de testlerimi yaptım. Gayet şeydi, iyiydi. Ondan sonra bunu bu şekilde azaltabilirsiniz boyunu. Şu şekilde telefonu takabilirsiniz. Ondan sonra şu şekilde. Eğer bu tarafa doğru yapacaksanız bu kadar açılıyor ya. Şu şekilde ekranı şu şekilde taktığınızda şu şekilde de eğebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde durunca düşmüyor. Denge pozisyonunu göstereyim size. Hani ben ilk başta dengede duracak mı durmayacak mı diye düşünüyordum. Sıkıntı ediyordum. Şimdi bakın şu haliyle neredeyse 90 derece zaten yapamazsınız. Ayağı görüyor. Şöyle kafayı 360 derece dönüyor diyordu sanki bu ya. Aslında şu kendi şuradan da dönse iyiydi aslında. Dur bakayım dönüyor mu? Yok, dönme şansı da yok gibi. Neden istiyorsun bunu derseniz arkadaşlar. Şimdi böyle dik koyduğum zaman şöyle ayağı görüyor. Ondan sonra ayağı görmemesi için ne yapabilirim? 360 derece dönme olayı da şu herhalde. Şu şekilde bakın kademeleri var. Bu şekilde koyuluyor. 360 derece böyle dönüyor. Tık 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 tık.
Ondan sonra tüh, bak bu güzel bir özellik. Onu ne yapabilirim? Dur bakayım. Şu alttaki ayağı belki ayarlayabilirim. Şöyle dönüyor mu? O da dönmüyor ki. Yani şu an gördüğüm tek olumsuzluk o gibi sanki. Hani ne diye sorarsanız yere tuttuğum zaman bu ayağı görecekse bu sıkıntı. Şimdilik ilk etapta çözümleyemedim onu. Dönmüyor. En kötü ihtimal ne yapacağım? Şuradan perçinleri açıp tekrar benim işime gelen pozisyona getirip onu kullanacağım. Ya da şöyle şu tarafa doğru, şu taraf, üçüncü taraf, şu bölgeyi kullanacak şekilde kafanın yönünü değiştireceğim arkadaşlar. Dur bakayım şuradan vidaları çıkıyor mu? Şurada tıpalar var. Buradan yönünü değiştirebilirim aslında. Şurada tıpalar var, bakayım. Evet, şurada somunlu vida var. Olursa bunu şu şekilde çevirirsem bu sefer bu tarafa bakacak. Boşluk alan oraya atabilirim. Burayı da göstermiş olduk. Şunlar tıpa arkadaşlar. Bu vidaları buradan gerekirse yağlama, sıkıştırma, değiştirme, başka bir aparat takma, onları yapabilirsiniz. Şimdi bağlanmayı gösterelim bakalım. Cihazı bizim şeyler ne diye görecek. Şurada Bluetooth'u açalım. Bluetooth'u açtım arkadaşlar. Basılı tutuyorum. Bağlı cihazlar. Yeni cihaz eşli diyelim. Şimdi buradan da cihazı açalım. Pardon, şöyle. 5 saniye basılı tutuyorum. Açıldı. Bakın hemen ekrana geldi. Yani bu kadar hızlı tanıması gayet iyi. Şuna tıkladım. Bağlandı. CG Mobil CGM15 diye geçiyor. Şimdi fotoğraf makinesine geliyorum. Şu noktaya iyi bakın çekince. Şöyle karşıyı çekeyim de. Bakın çiçek var orada. Basıyorum. Bakın buraya çiçek geldi. Bu şekilde de arkadaşlar kumandayı. Bakın onun dışında telefon. Ya biliyorsunuz bu çekim şeyleri ses tuşuna ayarlı olabiliyor ya. Uzaktan cihazın sesi kısıksa sesini de açtım şuradan. Şöyle indireyim. Öyle de bir özellik bulmuş olduk.
Şu şekilde. Cihaz bu şekilde güzel bir cihaz arkadaşlar. Elinize denk gelirse ondan sonra alabilirsiniz. Ondan sonra alanlara hayırlı olsun. Biraz da kılavuzdan bahsedelim. Kılavuzda neler şey yapıyor, gösteriyor. Ondan sonra işte tripod kurulumu diyor. İşte benim dediğim gibi aşağı doğru çektik. Şunu yukarı doğru çektik. Ayaklar aşağı indi. Sağa sola çevirdik. Kilitledik. Sonra yine aynı işlemleri yapıp tekrar ne yapıyoruz? Katlıyoruz. Bakım gerektirmediği, işte montajı olmadığı söyleniyor. Taşıma, nakliye, servis noktaları direkt avcılarda olduğu söylüyor servise. 20 lira şey için zaten kimsenin uğraşacağını düşünmüyorum. Ben şahsen uğraşmam. Ondan sonra bu tarafta da şey var. Uygulamanın nasıl açıldığını, kumanda ile nasıl bağlantı olduğunu anlatıyor. 5 saniye basılı tutuyorsunuz. Kapatırken de 5 saniye basılı tutuyorsunuz. 3 kez ışık yanınca kumanda kapanmış oluyor. İşte boyut bilgileri var. Çekim mesafesi 10 metre. Bu bizim işimize çok yarayacak. Çekim mesafesi 10 metre, taşıma uzunluğu 18,5, tam uzunluğu 71,6 santim, tripod uzunluğu 77,5. Ondan sonra tripodla beraber telefon uyumluluğu 8,6 santime kadar, malzeme ABS yani plastik, tutacaklar silikon, ürün ağırlığı 134 gram, pil tipi CR2032. Kılavuzu da güzel bir şekilde, yani yeterli olacak şekilde yapmışlar arkadaşlar. Gerekli uyarıları falan da yapmışlar. Şu şekilde. Yetiyor mu? Yetiyor. Alanlara tekrardan hayırlı uğurlu olsun.